Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Deniz Baysal Murat'la birlikte özel bir paylaşım yaptı. Partneriyle birlikte Teşkilat dizisinin setinden yeni paylaşımlar yapan güzeller güzel oyuncumuz yeni sezona muhteşem görünüşüyle damgasını vurdu. Çekimler büyük bir hızla devam ettiği andan en güzel kareleri sizlerle bölüşen başarılı oyuncumuzun yeni sezondan en güzel karelerini de sizlerle bölüşüyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.